Çok güzel.
Gerçekten.
Oo, Ayşe'nin değişik bir odası varmış.
Odası çok güzelmiş, değişik bir Aslanıma getirdiği oda burası herhalde. Sürpriz de burası
Gerçekten her şey
Evet, sunumlar hazırlamış.
Gerçekten çok değişik ve güzel duruyor
harika.
Aa,
kızlar.
Hediyemizi gördünüz mü kızlar?
Aa,
ay ben oturayım kızlar
Tam bu odaya
ne kadar yakışmış.
birazcık.
İyi ki bunu seçmişiz.
uymuş yani gerçekten.
Gerçekten tam uymuş.
Bu kadar olabilirdi.
Kızlar bu örümcek ağı gibi değil mi? Sanki bizi yutuverecekmiş gibi buradan ürktüm
Evet,
Gerçekten öyle duruyor.
sanki.
avizesi biraz öyle diyor.
Ama bence çok hoş olmuş.
Yeşilçam köşesi güzel ama
Oy.
Evet, çok hoş
bakar mısınız? Değişik bir
Evet.
olmuş.
köşe.
Hepsi çok güzel olmuş.
Şu
Çok güzel. Plak var burada.
Ay kahve.
koltuk örtüsü de çok güzel.
Evet. Kahve sunumları çok
Karaviçe detayları.
Ay bunlar da çok
antika, çok hoş duruyor.
Nostaljik.
Neşet Ertaş'ın plağı var orada.
hoşmuş. Çok nostaljik.
Gerçekten çok güzel.
Öyle mi?
Evet.
Antika resmen çok güzeller.
Antika resmen. Gerçekten antika.
Gerçekten çok güzel duruyor. Yani
Bence de çok güzel.
Bu odaya uymuş.
Güzelmiş. Ve bu zamana kadar kırılmadan saklaması da gerçekten de bir mucize.
su bardağı da çok güzel. Yalnız şöyle bir şey var kızlar. Bence sadece bu odaya uymuş.
Evet, bu odaya
Ee,
Evet.
uymuş.
yani şu zamanda evet gerçekten daha şık bir sunum, modern bir sunum yapabilirdi
Evinin genel dekorasyonuna uymuyor tabii.
Evet, şimdi gri
ama
Ama bu odayla bütünleşmiş.
mutfağına biraz olmaz. Gri mutfağına bu hoş olmaz.
evet olmaz ama genel olarak gerçekten oda değişik ve güzel olmuş.
Kızlar sizce Ayşe bugün eleştirilere açık mı? Yani yeter, yeterli cevapları veriyor mu? Biraz sakin aslında, çok da
Biraz sessiz kalıyor sanki.
Evet, sessiz
biraz sessiz kaldı.
Bana öyle geldi.
kalıyor. Sessiz kalıyor.
Biraz heyecanı daha yenemedi.
Dünkü şeyi yok sanki.
Biraz yorgun görünüyor bence.
<laughs>
Çok bizi
Evet.
Biraz sessiz.
Biraz
kendini yeterince savunamıyor gibi
Çok
heyecanlı duruyor
düşünüyor.
savunamıyor.
gerçekten.
Ee,
Düşünüyor. Ben öyle düşünüyorum yeterince.
Ben çok da savunulacak bir yan olduğunu düşünmüyorum zaten bazı yerleri için.
öyle mi?
Hadi kızlar yeter artık burada o kadar yorum yaptığımız. Gidelim bir de yatak odasını görelim bakalım.
Görelim bakalım.
Bence de.
Bir bunlar Ayşe söyleyelim.
Orada da iddialı mı? Ayşe'nin yüzüne söyleyelim bir de bunları.
Ayşe de duysun ne düşündüğümüzü.
Ayşe de savunsun kendini biraz. Çok sessiz kaldı.
Evet, biraz.
Evinin her yeri ayrı bir tarz olan gelinimiz bizi yatak odasıyla şaşırttı. Burada bir ebeveyn banyosu mevcut. Gerçekten kullanışlı olmuş. Tasarımı da çok şık. Yatak odasını incelemeye dönersek örtünüz çok ağır olmuş. Bu ağır modele fotoğrafınızın olduğu yastık çok tartışılır bizden söylemesi. Perdelerinizi sevdik. Gaz lambası görünümündeki aplikte tam Ayşe gelinin zevkini yansıtıyor der sözü hanımlara bırakırım.
Gayet transparan bir gardırobum var.
Evet.
Efendim böyle bir yatak başlığı organik galiba.
Evet.
Ha, organik buldum kendisini, ahşap ahşap.
Ahşap aynen.
Merve Hitap.
Ahşap.
Kızlar ne diyorsunuz?
Ben
Lütfen buyurun.
ben yatağa değinmek istiyorum.
Deyin. Hem değdik hem değindik.
Yani bence aşırı yüksek geldi bana.
Öyle mi?
Evet, gerçekten çok yüksek.
Hani böyle odanın içinde şöyle kocaman bir şey
Evet.
Onun da
varmış gibi bir
Ya
bir sebebi var.
hissiyat oluşturuyor.
bazı yataklar yüksek sorma.
Yok yok, sebebi var.
Benimkine de merdivenle çıkılıyor.
Neden o kadar yüksek tercih ettin?
Çünkü ben yatağımın altı kesinlikle yüksek olmasını istedim.
Aa.
Evet. Yani aslında dolabımı da istedim ama o mümkün olmadı. Yatağımın altını yüksek istedim.
Evet.
O yüzden demir ayakları var.
Ne yaptın altına? Takoz mu koydun?
Yok, demir ayakları var.
Aa, bakayım ayaklara.
<laughs> Bakabilirsiniz.
Bu şekilde ayakları var.
Aa, gerçekten.
O yüzden yüksek.
Ben de merak ettim. Neden sebep?
Yani temizliği kolay olsun. Oradan sürekli hal toz gelmesin içeriye diye istedim.
Ha. Ay titiz benim gelin.
O yüzden e, yataklı girince ise üzerine <laughs> yüksek oldu ama ben zorlanmıyorum.
Titiz.
Biz zorlanmıyoruz.
Evet.
Ben bir de şu yastığa değineceğim.
Evet, gerçekten evet.
<laughs> Böyle hediyeler bilmiyorum. Hani bazı insanlar gerçekten mutlu olur ama
Şöyle göstereyim.
Eşimden hediye değil o. <laughs> Onu söyleyeyim.
bence çok hoş durmuyor ya. Çok sevmiyorum böyle.
Yani sene olmuş iki bin yirmi iki.
Eşimden hediye değil.
Yani bu benim gözlerimi gene kanattı. Keşke şöyle bir şey duvarda görseydik tablo olarak.
Evet.
Çok çok daha şık olabilirdi ki
Hmm.
Aynen.
duvarlarım boş. Benim de gerçekten e, makyaj aynası olmaması çok dikkatimi çekti.
Makyaj yerim var. Arkada yapıyorum.
Öyle mi?
Ee,
Aa, evet.
Arka giyinme odası da çok güzelmiş.
Döndürelim oraya.
arkanda bir giyinme odası görüyorum ve çok gerçekten kısa
Evet.
Ha.
bir ayna görüyorum. Ama onun yerine e,
Orası boydan aynada olduğu için daha kolay oluyor. Yani burada makyaj aynası yapıp sadece yüzümü görmektense boyumu da görmek, giydiklerimi de görmek daha kolayıma geldi.
boydan bir ayna da yapabilirdin aslında
Ben, ben
Kaç tane ayakkabın var bakayım?
buraya.
zaten e, ben yatak odasında aynayı sevmediğim için bunları da seçiş tercihimden anlarsınız.
Benim
O yüzden ben odaya ayna kullanmadım.
Sen sorguya devam edin. Oturtturun şuraya. Otur çocuğum şuraya.
Cevapsız bırakmayayım dedim.
Tabii bırakma.
<laughs> Saymadım, bilmiyorum, sadece oradakiler yok yani daha fazlası var.
Kaç ayakkabı var? Aa, çok havalıyız.
Sayısız demek ki.
<laughs>
Çok mu para
Sayısız.
Efendim?
harcıyorsun Ayşe ayakkabıya?
Hayır, asla.
Maşallah.
Öyle görünmüyor ama.
Ama tertipli.
Yok, hayır, hayır.
Bak bak böyle
Evet.
Tertipli mi aslanım?
sepetli.
Düzenli mi?
Sepetlerin içinde ne var?
Kıyafetler var.
Hmm. Tertipli kızım benim. Ebeveyn banyomuz burada.
Evet. Bir de ben bakayım aslanımcığım.
Efendim.
Düzen gerçekten güzel.
Böyle dönen bir aynası
Bir de
Şöyle geçeyim.
var.
şurada gelin terlikleri var sanırım.
Siz daha rahat bakın. Evet, onları da görün diye koydum özellikle. Yani şey gibi görün diye koydum.
Gördük gördük. Göründü. Gördük, bir puan aldın oradan hadi.
Aslanımcığım, ceviz renginde şurada bir kapı olsaydı beyazdan karışık, direkt şu görüntü görükmezdi e, burada.
Canımcığım. Evet.
O teknik olarak, teknik olarak mümkün değil.
Görükmez miydi?
As evet Aslanım, görükmez.
Görükmez mi?
Neden görükmez?
Görük.
Çünkü ben Doğulalıyım. Bizim Doğulalılar, ben Doğulalıyım.
Neyli?
Doğulalılar görükmez, gığlı konuşur bizim şivemiz.
Gılı.
Evet, bizim şivemiz böyledir. Doğulalı dedim mi?
Doğulalı. Ne, nerede Doğula?
Do ben Doğula, Karacabey'in Doğula köyündenim aslen.
Öyle mi?
Evet, o yüzden Doğulalılar, aynen Doğulalılara selam olsun.
Doğula'ya selam olsun. Gı derler. Peki o zaman dinle şimdi.
Doğulalılar gığlı konuşurlar. Ve burada köyümün şivesini yapmış oldum ayrıca.
Vallahi ne güzel oldun, helal olsun. Gı. Yapıyorum.
Aslanımcığım.
Gı şimdi. Burada böyle bir kapı olaydı.
Bence evet, direkt şu kutular gözükmeseydi
Nasıl açılaydı kapanaydı gı?
Evet, teknik olarak bu mümkün değil yalnız.
Sürgülü olaydı.
bir özel bir marangoz geleydi.
Sürgünü
O buraya göre bir şeyler yapaydı.
Geleydi.
Yeni evliyim, o kadar masrafa giremezdim.
Yapaydı da.
İleride yaparsın, fikir verdik tatlım.
Evet, evet, teşekkürler fikirlerin için.
İleride yaparsın.
Olmadı en kötü desene şuraya
Evet.
Bir ay.
bir korniş çak.
O zaman çok az ışık durardı.
Şuraya kapat.
O da olabilir Aslan.
Kadife bir örtü.
Olabilir. Yani
Kapı olur. Olabilir.
Basitleştirir diye düşündüm. Gerçekten
gerçekten
Kadife örtüye bas.
basitleştirir.
olabilir aslanımcığım.
Ayşe'cim bu arada sen bu yerden ısıtma olayını fazla abartmışsın herhalde. Yolluğun çünkü <laughs> bayağı böyle ufak geldi bana. Birazcık daha uzunları var onların.
Ben rahatsız olmuyorum.
Çok daha iyi durabilirdi yani.
Ben rahatsız olmuyorum.
Hani bu kocaman yatağın altında
Evet.
Şu küçük mü
ee,
Yok yok
kalmış diyorsun?
otoban fareleri olur ya böyle otobanın oradan böyle kaçarlar böyle.
yok, küçük de değil aslında.
Bu otobanın, bu da faresi gibi olmuş gerçekten.
Allah.
Çok komik duruyor yani.
Dolup gelmiş.
Aslanımcığım şu
Ben nerelere gidem?
Olmadan yere, olmadık yerlere yorumlar yapıyorum.
televizyon girişi nasıl olacak?
Bu bir nasıl bir yorumdu? Ben şok.
Yani Esra'nın benzetmesi hiç hoşlanmadım. Otoban faresi, yani kırk yıl düşünse böyle bir benzetme aklıma gelmezdi. Benim evime yakışmadı, odama yakışmadı. Ama o, o onu söylemeyi kendisine yakıştırmış.
Otoban faresi yorumunu gerçekten abartılı buldum. Esra kendini aştın. Her şey saygı çerçevesi içerisinde olmalı. Ayşe'ye biraz saygısızlık yaptığını düşünüyorum.
Ben şu an senden Esra korktum.
İyi mi? İyi misin?
Evet, günü geçti ya Esra'nın.
Korktum.
Hayır, e,
<laughs>
Abi,
gerçek
Ondan sebep.
şuna, şu posta, herkes, bütün gelinler ölüyor bizimki de bile.
gerçekten ama
Otoban fareleri gibi burada.
ama aslanım yatağı inanılmaz kabarık. Yani yatak örtüsü de gerçekten çok şaşalı ve güzel duruyor bu arada.
Evet. Daha da kabarıyor şu anda.
Ee, ama şey yani hani bu iri yatağın yanında gerçekten minnacık kalmış yani.
O da iri duyamaz, o da iri duramazdı artık yani.
Hani tamam yerden ısıtman var ama bu kadar da değil
O küçük kalsın artık.
Hakikaten.
yani.
Senin yatak böyle mi? Mesela böyle olduğunu düşünsene.
Yok hayır, bu kadar yüksek değil. Yani şu an bile topukluylayım yani.
Desene Ayşe'cim ne yapacağım? Bütün
Şuradan çık bakayım.
Yok çıkamam ama mesela topuklu çıkartıp şöyle bir gösterebilirim.
şey eski zaman evleri gibi halılan mı kaplasaydım ya savunsana kendin tatlım.
Yani çok aşırı
Merve, Merve. Merve. Merve burada
Gerçekten benim
Ben,
mısın?
için çok yüksek yani.
ben oturabiliyorum gayet tabii.
Ha, otur bakayım Merve, zıpla kızım.
Ya biraz zor bir şey o benim için de şu an.
Ama bakın ben oturabiliyorum gayet rahat.
Bence sen de zorlanıyorsun.
Hayır.
Topuklu var ayağında. Sen evde topukluyla mı geziyorsun?
Yalnız ben oturuyorum gayet rahat deyip şöyle bir hafif bir
Yok hayır, topuksuz da duruyorum.
Evet.
zıplama efektiyle.
Evet. Yatağa atlamak için önceden bir prova yapmak gerekiyor aslında.
Yok
Yapsana bir
Yok ya hiç
ben gayet
prova.
de gayet de rahat oturuyor.
ya çok bence artık abartıyorsunuz arkadaşlar.
Kızım bu kadar da ezmeyin ya.
En uzunu sensin.
Çok abartıyorsunuz
Ama boyun çok uzun.
Ama Ayşe de uzun gerçekten rahat oturulabiliyor.
gerçekten. Ben uzun yani benim boyum kısa değil.
Ayşe bir dakika dur. Ayşe bir.
Çıkarayım ayakkabılarımı, ben bu zamana kadar zorlanmadım.
Ayşe çık. Ayşe bir göreyim bak.
Ayşe balık tamamlamış.
<laughs> Yani bir, şimdi
Evet.
yani oturuyorum, böyle geliyorum.
Evet.
Yani sonuçta şey bu sen şeyde değilsin.
Sonra
Neydi onun adı? Araba park etmiyorsun.
çıkar ayakkabıları olmaz.
Araba park etmiyorsun üç hamlede park ediyorsun.
Ha, yemezler. Yemezler, ayakkabıları çıkartıp yapacaksın. <laughs>
<laughs> Çıkamam ya. Çıkamam.
Çıkamam diyor.
Denerdim de.
Ya ben yerim seni ya.
Evet. Evet.
Çok tatlısınız. Vallahi hepiniz, yani bizi izleyenler de şu anda biraz gülümsediler düşünüyorum. Arada bu da lazım. Arada bu da lazım.
Evet.
Hakikaten iyi ki bu yatağa ayak koydurmuşsun. Bu kadar gülemeyeceğim.
Evet.
Yani şöyle bir şey. Çok abartıldığını düşünüyorum.
Ay çok haklısın bak, yeminle benimki de yüksek.
Sonuçta ara bir dakika. Araba sınavında değilsin üç hamleyle girmek, yatağa girmek zorunda değilsin üç hamleyle sonuçta yani. Bu, böyle de gidelim, böyle de yatabilirsin.
Evet.
Sorun değil yani.
Biraz şöyle de yatabilirim.
Yani tek tek hamlede yatağa oturabilmek zorunda değilsin.
Tırmanabilirsin.
İki hamlede oturursun.
Çift hamle.
Bak burada basamağı var.
Önce ucuna.
Bas Merve gibiler için belki basamak var.
Heh. Bak.
Benim pozisyonu çok mesela.
Direkt bana yani.
Bence de normal Ayşe'cim çünkü benim yatağım da yüksek.
Evet.
O zaman senin yatağında görüşmek üzere
Teşekkürler.
Evet.
diyoruz. Yatak odamızın fiyatını alıyoruz.
Yatak odamızın fiyatı yedi bin T L.
yedi bin T L.
Evet.
Avizemizin fiyatı.
elli T L.
Şu şuradan geçen Otoban arkadaşı.
Fare.
yetmiş civarıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Ay vallahi nereden buldun o lafı Allah seni
Ama gerçekten çok küçük kalmış Aslı Hanım. Ama renk uyumu e, şu yatak örtüsüyle falan çok hoş gerçekten.
Uyumuş mu?
Teşekkürler.
Uyumu gerçekten çok hoş.
Ama büyük de olamazdı ki burası
Evet, genişliği
E, bunların
çok dar.
uymuyor.
genişleri değil bir tane.
Haklısın.
Bunların uzunları satılıyor.
Ama bir dakika bir şey söyleyeyim mi?
Dar uzun.
Bunun şekli bunun şekli aynı olduğu için hani bu şekilde istedim onu ben
Dar uzun.
Ama renkleri farklı.
zaten.
Meleğim maşallah.
Evet, orası kahverengi, burası mor diye o şekilde kombinledim.
Renkleri farklı.
Kızlar!
Hiç tüllerin fiyatını sormadık aslanım ya. Bu tüller.
Tülleri de merak etsen Emi sorma bilme Fadime.
E değil mi? Bilmeyeyim, hadi. Hadi gidelim artık.
Çıkıyoruz buradan. Hadi yürü gidiyoruz buradan.